Merhabalar, kaç gram süt kalmıştır diye soruluyor. Her bir bardakta bileşenlerin toplam miktarının eşit olduğu söyleniyor. Şöyle bir denklem kuralım. Latte ve espresso için 12x 12x. Latte'nin 3'te 1'i kahve ise 4x'i kahve, 8x'i süt. Espresso'nun 4'te 3'ü kahve ise 9x'i kahve, 3x'i süt. 2 bardak latte ve 3 bardak espresso içildiğinde cihazda 300 gram kahve kalmış. 2 bardak 8x, 3 bardak 27x, 35x kahve için 300 gram kalmışsa 700 kullanılmış. X'i buradan 20 mi elde ederim? 2 bardak süt için 16x, 3 bardak süt için 9x, 25x için de 20 yazdığımda 500 gramı kullanılmış. Kaç gram süt kalmıştır diyor. 1000 gramda 1000 gramdan 500'ü çıkardım. 500 gram süt kalmıştır.